Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur. Bana bir gül de doldur. Bu ne güzel bir gündür. Haninna, haninna. Hep böyle güzel günlerde beraber olalım.
Ağzınıza sağlık. Daha yakışıklı olur ya. Çok güzel bir eser oldu. Çok güzel bir eser oldu ya. Her şeyle. Bugün Ayrancı'nın Evet. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Ama götürdüğünüz Sayın Vekilimin dediği gibi hep böyle güzel günlerde birlikte olalım. Yıllar sonra bu kilisede geldim, ben bir mum yaktım ve bir dua ettim. Dua ettim. Hayatımda unutamayacağım bana güzel bir şey verdiniz. Sizlere minnettarım. Teşekkür ediyorum hepinize. Emeği geçen herkesi canı gönülden kutluyorum. Mumu yaktım. Mumu yaktım ama boşuna yakmadım. Niye biliyor musun? Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur. Bana bir gül de doldur. Bu ne güzel bir gündür. Haninna, haninna. Hep böyle güzel günlerde beraber olalım.
Ağzınıza sağlık.
Burası benim çocukluğumun geçtiği bölge. Yani dedelerimizin, atalarımızın yaşadığı köyler. Dolayısıyla burada böyle güzide bir tarihi eseri açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Mor Kiryakos Kilisesi veya yöresel adıyla Dera Kere. Dera Kere, Kere şu siyah dağın, Kere Dağı'ndan geliyor. Dere de kilisenin şeyi, Dera Kere. Tabi tarihte çeşitli adlarla anılmış bir yer burası. Fakat burası bir harabeden böyle muhteşem bir esere dönmüş. Bizler tarihimizde böyle güzelliklere sahip çıkmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Burası bir anlamıyla turistik bir tesistir.
Ama diğer anlamı da bizim açımızdan bir turizm yatırımı kadar kıymetli ve değerlidir. Evet, burası turizm yatırımı ama aynı zamanda burası bizim insana, medeniyete, kültüre, farklı dinlere nasıl bir bakış açısıyla baktığımızın en somut göstergelerinden bir tanesidir. Biz mensubu olduğumuz İslam medeniyetiyle her zaman için gurur duyduk. Biz evladı olduğumuz Osmanlı'yla, Osmanlı'nın mirasıyla her zaman için gurur duyduk. Deseniz ki Osmanlı'yı 600 sene 3 kıtada, bugün Birleşmiş Milletler üyesi 44 tane ülkenin yerleşmiş olduğu bir coğrafyada ayakta tutan şey nedir derseniz tek bir tane cevabı vardır. Bu da değişik dinlere, değişik kültürlere, her milletten insana karşı göstermiş olduğu o derin saygıdır. Tek kelime, saygı. Herkese karşı, her dine karşı, her kültüre karşı o derin saygıyı, bin yılların mirası olan o derin saygıyı biz her zaman için yapmış olduğumuz her işte göstermekle mükellefiz. Bu manastır da esasen bizim kültürümüzün derinliklerinden gelen bu saygının somut bir tezahüründen başka bir şey değildir.